Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizce kardan adamlar gerçek mi? Evet, çok saçma bir soru sordum ama arkadaşlar e, hareket ederken güvenlik kameralarına yakalanan bazı e, kardan adamlar var. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber o kardan adamları izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar kanalın adı Bunlar Kaçmaz. Takip etmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel videoları var. Birinci videomuzdan başlayalım. Ee, burada kadın e, yürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardan adam kar topu atıyor kadına. Bunun eğer içinde şey olabilir arkadaşlar. Kardan adam kılığına girmiş olabilir ama arkadaşlar birazcık gerçekçi duruyor yani. Güvenlik kameralarına yakalanmış. Yani yalan haber yapmazlar zaten. Çünkü Bunlar Kaçmaz kanalı severek izliyorum. Bence yalan değildir. <laughs> Bilmiyorum. Kardan adam hareket ediyor. Ee, ve kameraya ve yanındaki kardan adama kar topu atıyor. Sizce gerçek olabilir mi? Kardan adam yerin altından çıkıyor. Ee, kardan adamın vücudunda bir led gibi bir ışık var arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu görüntümüzde de arkadaşlar bu bir video değil, fotoğraf. E, yine bu da yurt dışında olmuş bir şey. E, fotoğrafta arkadaşlar kolu hareket ederken çekilmiş bir fotoğraf. E, sizce gerçek mi değil mi? Bence bu gerçek duruyor çünkü arkadaşlar fotoğraf yani. Ne bileyim, o hareket ederken işte e, şey yapmış olabilir ama e, şaka da olabilir tabii ki, video amaçlı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizce bu kardan adamlar gerçek mi yoksa şaka amaçlı yapılan e, görüntüler mi? Yorumlara bekliyorum. Instagram hesabımdan da takip edin. Hoşçakalın.